Kahvaltını getirdim. Yersin.
Canım istemiyor.
Biliyorum şu anda kafan çok karışık ama biraz konuşursak belki rahatlarsın. Ara sıra soruyorum. Nedense benimle konuşmak istemiyorsun gibi. Yine de
Neden bahsediyorsun sen? Seninle konuşmak istemiyor muyum? Sen benim karımsın Kuhu. Ama şu anda başım çatlıyor. Konuşacak ya da dinleyecek halde değilim.
her şey benim yüzümden oldu. Eğer Riya'yı eve getirmeseydim bütün bunlar olmayacak.
Öyle değil Kuhu. Hiçbir şey senin yüzünden olmadı. Aslında senin yaptığın şey kesinlikle doğruydu. Ailemin Viraç'la ilgili sırrı neden benden sakladığını düşündükçe canım çok sıkılıyor. Ailesinin bizimkilerle akraba olduğunu söylemeleri gerekirdi. Hem üstelik...
Danderen. Bak Riya, eksiksiz bir kahvaltı. Bunların hepsini kendi ellerimle hazırladım. Sevgili karım için. Bu masada senin en sevdiğin şeyler var. Evet. Önce ne yiyeceğini söyle. Riya, yaran çok kötü. Bakayım. Neden beni bunları yapmaya zorluyorsun ki? Beni mecbur bırakmasaydın asla böyle bir şey yapmazdım. Bundan zevk almıyorum. Ama hiç merak etme. Bundan sonra kocan her zaman yanında. Söyle şimdi. Seni benden daha çok kim sevebilir? Var mı biri? Benim gibisi var mı?
Ama sen buna rağmen beni bırakıp Rajeev'in yanına gittin. Onun karısını gördün değil mi? <laughs> Yapma. Onlar bunu hak ediyor.
Şimdi düşünmeye başladım. Viraç'la yaşadığım o çekişme yanlış mıydı acaba? Belki de ailem ona ve annesine haksızlık etti.
Yani onun Riya'ya yaptığı onca şey kabul edilebilir mi sence?
Hayır. Tabii ki hayır. O konuda çok haklısın. Ama Kuhu, kin ve nefretle dolu insanlar hep akılsız olurlar. Düşünme gücüne sahip değiller. Hep kötü kalpli olurlar. Sen kahvaltı yaptın mı?
Sonra yiyeceğim.
Sonra mı yiyeceksin? Ne zaman peki? Öğle yemeğinde mi? Akşam yemeğinde mi?
Tose naina milaaki ke, tose naina milaaki ke, tose naina milaaki ke, tose naina milaaki ke.
छवि बस गई तेरी मन के इस दर्पण में, बस तेरी ही सरगम गूंजती है धड़कन में। मन सीप जैसा मेरा और वो कोई मोती, मेरे अंधेरों में बनके आएगी वो ज्योति। मैं सावन प्यासा
Senden bu sevgiyi, bu ilgiyi görmek benim için her şeyden daha önemli.
वो दुआ के जैसी मांग तुझको गीत तेरे गाय के, तो से नैना मिलाई के, तो से नैना मिलाई के, तो से नैना मिलाई के, तो से नैना
Baron, Viraj ve ailesi kesinlikle mülk üzerinde hak iddia edeceklerdir. Evrakları kontrol et. Hepsini temizle.
Ne evrakı abi? Bütün belgelerin aslı geçen gün yakılmadı mı?
Ah. Ah. Kuşbu! Kuşbu!
Ne oldu?
Yaptıklarının sonucunu görüyor musun? Resmen şu anda yıkımın eşiğinde duruyoruz. Bir adım sonrası felaket. O gün kağıtları yakmıştın değil mi?
Bağırma bana. Unutmaman gereken bir şey var. Eğer bugün başını sokacak bir evin varsa bunun sebebi benim. Yoksa o insanlar seni çoktan evden atmışlardı. Hatırlıyor musun?
O zamanlar durum farklıydı. Bugün düşünmek zorundayız. O gün öfkeden kendini kaybettin ve evdeki bütün belgeleri alıp kutuda yaktın. Ve bugün elimizde bu mülkün bize ait olduğunu kanıtlayacak tek bir belge bile yok.
Sen hep hakkından bahsederdin değil mi? Çok yakında yolun sonuna varacağız. Sen de bunu sakın unutma. Hadi şimdi bir yol bul, bizi kurtar.
Riya hala bizi aramadı. Ona kendi telefonumu vermiştim. Arama var mı yok mu baktın mı? Hah, kim arıyor?
Alo.
Kimmiş?
Bankadan arıyorlar.
Hadi Rajeev, bir şeyler yap. Riya'nın nerede olduğunu bulmalıyız lütfen.
O aramazsa ben ne yapabilirim Kuhu? Yerini kendisinin söylemesi gerek. Ben bir şey yapamıyorum. Gel Sancıv.
Abi bizim Avni bir GSM şirketinde çalışıyor. Benim arkadaşım onunla konuştum. Riya'nın yeri tespit edilecek.
Evet. Güzel. Riya'nın yerini tespit ettikten sonra gidip onu kurtarabiliriz.
Ama abi, Riya için hayatımızı tehlikeye atıyoruz.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.